Enişte, sen bana dün akşam bir şeyler söyledin ya, bir daha düşün derim. Şirketteki dengeler değişmesin.
Yani Erdoğan'a hakkını verme mi diyorsun?
Hayır, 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 öyle bir şey demiyorum ama mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ben Rıfat abinin hisselerini kağıt üstünde alırım, sene sonunda da Erdoğan'a bir miktar para öderim.
Ha, tabii olmaz. Veraset ilamına göre mallar ayrılsın. Ondan sonra Erdoğan isterse satar sana hissesini.
Mesele ben değilim biliyorsun. Gerçi onun için yaptıklarımdan sonra hisseleri önüme serse yeridir. Ama ben tavrından söz ediyorum. Bugüne kadar hissesi yoktu. Babasının hisselerini aldıktan sonra çok güçlenecek.
Rıfat ne kadar güçlüydü ki?
Ya Erdoğan babasına benzemiyor. Erdoğan Rıfat abi gibi değil ki. Rıfat abi ensesine vur, lokmasını al bir adamdı ya.
Ben hiçbir zaman onun hakkını yemedim.
Ya onu demek istemiyorum, onu demek istemedim. Erdoğan bu yolla yükseliyor sana karşı. Erdoğan'ın söz sahibi olmaması lazım bu şirkette, senin başının ağrımaması için.
Ya Erdoğan benim yeğenim.
Ya böyle duygusal duygusal konuşuyorsun, sonra başını taşlara vuracaksın yarın öbür gün ya.
Selim'in yerini güçlendirelim o zaman. Onunla eşit miktarda hisse sahibi yapalım. Veraset üzerindeki haklarımı da Selim'e devrediyorum. Amcasından kalanlardan sadece şirket hisselerindeki payına talip olur.
Olur tabii.
Zaten evlendiği gün babası adına Meltem'e de hisse devri olacak. Dengeler eşitlenir.
Sen her şeyi düşünmüşsün zaten.
Başınız sağ olsun Erdoğan Bey.
Sağ ol, sağ ol. Bermuda şeytan üçgeni vakit kaybetmeden toplanmış.
Selim'i yalnız bırakma istersen.
Bana bak, hiçbir şey söyleme. Ben işleri bir toparlayacağım, ondan sonra toplantı yapacağız.
Tamam tamam, merak etme.
Her şey bir anda oldu. Aniden. Son nefesinde Reşat Yaşaran'ı harcadı.
Selim ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Sağ ol.
Keşke bugün gelmeseydin.
Hepiniz gelmişsiniz.
Oğlum ben babama göz kulak olmaya geldim.
Tabii. Göz kulak ol Reşat Yaşaran o. O bizim göz bebeğimiz.
Kahve?
Daha yok, istemem.
Ya şimdi boş ver kahveyi de bak ne diyeceğim. Rıfat Yaşaran'ın kanadı olarak artık bu şirkette hisse sahibiyim.
Evet.
O yüzden bir an önce çalışmaya başlamak istiyorum.
Böyle daha iyi hissedeceksen neden olmasın ki?
İlk icraat olarak da Vural Günay'ı işe alacağım.
Ne?
Evet abi, iş istemiyor muydun? Al sana iş.
Evet ama.
Nasıl?
Harika.
Bak insan patron olunca böyle işler kolay oluyor.
İyi de önce Reşat amcayla konuşmamız gerekmiyor mu?
Yok, Reşat amcam bir şey demez. Hem zaten üçümüzün bir arada olmasına en çok o sevinecektir, değil mi?
Evet. Hoş geldin.
Ciddi misiniz siz?
Gayet ciddiyiz. Hem ben bundan sonra çok ciddi bir adamım.